Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi. Sizin için en doğru yerdesiniz. iki yüz on dört bin metrekarelik bir yapının her metrekaresinde insana gösterilen içten bir ilgi varsa, dokuz yüz doksan hasta yatağının her birinde duyduğu güvenin yüzüne yansıdığı insanlar görüyorsanız, üç bini aşkın iyi yürekli insan yorulmak nedir bilmeden sizin için çalışıyorsa, koca bir hastane yüksek teknolojiyi halden anlamak, insanlara destek olmak için kullanıyorsa, umut varsa, güler yüz varsa, güven görüyorsanız baktığınız her insanda, sizin için en doğru yerdesiniz demektir. Burası Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi. Güler yüzle karşılanır burada herkes, gönülden ve içten. Tedirginlikler yerini umuda, iyiliğe ve ilgiye bırakır. Çünkü hayat iyilik ve sağlıktır. Biz hayata kaldığınız yerden devam etmeniz, mutlu yarınlarınızı sevdiklerinizle paylaşmanız için çalışıyoruz. Tecrübemizin, yatırımlarımızın, büyüklüğümüzün, gayretimizin ve çabamızın kaynağında hep sağlığınız ve mutluluğunuz var. Burada bir tıp fakültesi hastanesi geleneği, insan sağlığı için elinden gelenden hep daha fazlasını yapan bir anlayışla birleşir. Mesleki bir bağlılıkla, sorumlulukla ve aşkla yapar herkes işini. Çünkü insanı yaşatmak neyse, devleti yaşatmak da odur. Bu prensiple tüm imkanlar sağlıklı bir nefes, mutlu bir gülüş için seferber edilir. Temel, dahili ve cerrahi bilimler kapsamında kırkı aşkın bölümde görev yapan binlerce sağlık çalışanı sağlığınız için samimiyetle çalışır.
Bu samimiyet ve gayret, sağlık alanında uluslararası bir marka olma hedefiyle pekişir. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi, tahlil ve tetkiklerin ileri düzeyde tekniklerle yapıldığı, hastalıkların tanısının en hassas yöntemlerle konulduğu, en doğru tedavinin belirlendiği çağın ötesinde bir hastane anlayışıyla yönetiliyor. Selçuk Üniversitesi Rektörlüğü ve Tıp Fakültesi Hastane Yönetimi, sağlığı bir sektör, hastayı ise bir müşteri olarak görmez. Bu anlayışla hizmet sunan hastanemiz, önce insana ve insan sağlığına, sonra işini en iyi yaparak memlekete fayda sağlama gayesiyle çalışıyor. Uluslararası alanda da önemli bir atılım sürecini gerçekleştiren Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi, bugün yurt dışından gelip sağlığına kavuşmayı arzulayan yüzlerce kişiye de aynı içtenlik ve özveriyle hizmet veriyor. Sağlık hizmetini üst düzey kaliteyle sunmanın gururu, hayata iyilik ve sağlıkla devam eden insanlar görmenin mutluluğu. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi. Sizin için en doğru yerdesiniz.